Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 7 milyon 200 bin Türk lirasına bir villa tanıtmaya çalışacağım. Daha önce bu villayı tanıtmıştım. 7 milyon 500 bin Türk lirası idi. Ancak şu anda 7 milyon 200 bin Türk lirası. Beyefendinin iki tane evi var. Burada bir tanesini satıyor. Aslında fiyata baktığımız zaman artan inşaat fiyatlarına böyle kıyaslama yaptığımız zaman artması lazım. Fakat bu beyefendi bir şeyler yapıyor. İşi gücü deve gelmiş bir akçe, sonra gelmiş 5 akçe. O hesapla gelin bakın edin. Emsallerine de bakın. Öyle yol alalım. Bu defa dedik havuz başından başlayalım. Bu görevli abi de havuzun lambalarını yakacaktı. Daha cafcaf olacaktı. Abi de unuttu. Beyefendi bir görevli, bir güvenlik de var burada. Bunun gece gündüz vardiyaları de var. Yani 3 tane sanırsam 3 görevli abi var. Görevli bekçi var. İşte buradan başlıyor. 7 tane bu sırada. 7 tane de diğer sırada arkadaşlar. Aşağıda da otoparkımız var. Arsalar muhtemelen 500 metrekare mi ne geniş arsaları var. Didim'de işte Kuşadası'nda geziyorum. Yani Kuşadası'nın birçok yerinde geziyorum. Bodrum bazı yerlerde. Gerçekten hani mübalağa yapmayayım. Bu daha içime siniyor. Tabii aynası iştir kişinin lafına bakılmaz. Siz kendiniz etüt edip gerçekten kıyasladığınız zaman benim dememe bakmayın arkadaşlar. Hoş duruyor evler. Neden bunu söyledim? Yani şimdi Güzelçamlı'da, Davutlar'da, Soğucak'ta, işte Bodrum bazı yerlerde buna emsal ben göremedim. Yani olan bu rakamlara yok. Daha lüks olanlar var ama bu rakamlara asla yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bir de bir şey daha var. İşte Kuşadası'nda bir şeyler var. Bu yolu da göster. Aslanlı yolu. Geçen videoda biz Nizamiye'ye kadar gitmiştik. Evet. Kuşadası'nın işte bu gemiler geliyor. Yaz kış çok hareketli. Ama Didim'deki deniz de Kuşadası'nda yok. Burayı da yapan size, bize, hepimize faydalı bir inşaat firması yapmış arkadaşlar. Bilinen bir inşaat firması. Mütevazi, böyle havadan, civadan uzak, sanki parayı idare eden bir memur edasıyla işlerini yapıyorlar. Bu benimdir, ben yaparım, ederim diyen insanlar değil. O yüzden bunlar da işlerini disiplinle yapan bir firmadır. Onu beyan edeyim. Ve evimiz bu. Evimiz bu. Şimdi geç o köşede biraz bahçeyi özetleyelim. Bahçeyi bir görsünler. Sonra hemen evin içine gireceğiz. Gelin bakın. Sembolik sembolik 7 milyon 200 binden belki sembolik bir şey olur. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin de bir yüzü. <laughs> Eşit gidelim değil mi Can? İsteyenin bir yüzü, vermeyen. Hesap kitap yapın. Gelin bakın. Öyle yol alalım. Güneş kırıcıların altında spotlar da var. Onları da göstereceğiz. Ve gel Can, gel.
Yani kimse dünya kurmamış. Paranız varsa alın. Geçen yıla göre İbrahim abi sana da selam. Geçen yıla göre pahalı, seneye göre ucuz olacak. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ve evler birbirinden uzak. Evler birbirinden uzak. Bazen geçen ben Kuşadası'nda bir ev sundum. Ev çok güzel, fiyatı da güzel. Bir abi demiş, abi sana da selam. Demiş ki karşıda petrol var. Drone'u kaldırmışım 1 kilometre uzak. <laughs> O abi de öyle. Bunu da çekmiştim daha önce. Yani artık insanlar yerleşik düzene geçtiği için haliyle evler yani yerleşik düzende değil miyiz, insanız biz? Tabi site olacak, köy olacak, kasaba olacak, dükkan olacak, market olacak, ibadethaneler olacak. O yüzden mecbur insan birbirine yakın olacak ama böyle dip dibe de değil. Ve arkadaşlar bu önde bahçemiz var. Lambaları da biraz yaktık. Bu şeyleri, bu aplikleri yakamadık veya Can ben de görmedim. Keşke yaksaydık. Ve burada ne oluyor arkadaşlar? Yazın tadından doyum olmaz. Bir yer terası, güneş kırıcı dediğimiz bunlar. Bunlar güneşi kırıyor. Güneş ışınlarını bazen zararlı olabiliyor güneş ışınları. O yüzden işte gündüz o sıcak havalarda bazen güneşten koruyor. Evin tarlasını gösterdik değil mi? O zaman gel böyle bir dolanalım. Gel. Havuzumuz karşıda. Havuz tam evin önünde değil, çaprazında. Tabi bunlar hep satıldı arkadaşlar. Ve döndük. Burada ayrı mutfak var. Bir tane oda daha var. Salonda ayrı. Hani orada bir teras var. Ama orada varken burada niye zaman geçireceksiniz değil mi? Ama burada da müsait bir alan var arkadaşlar. Bahçemiz böyle. Gel şimdi gel gel gel. Dört tarafı kameralı. Evin girişine geniş bir koridor yapmışlar. Ancak çelik kapı yine de üstünde bir şapka var, bir saçak var. Ona rağmen bizimkiler yine de bir şey daha yapmışlar. O zaman buraya da yap, buraya da yap. Yani bu son halini görmüş. Bundan daha iyisi olmaz. Bir ara benim bir teyzemin oğlu bize misafir, devirli sayılar var ya matematikte, bize misafirliğe geldi bir köyden. Ben de onu köyüne götürdüm. Bir yaşlı bir amca bizi gördü, dedi ki ya dedi sen onu götür, o seni getir. O zaman siz hep gider gelirsiniz dedi. O koridorda iki tane oldu ya, bazıları gözü doymuyor diyor. Bir tane daha, bir tane daha. Ve arkadaşlar herhalde anlatabildim. Matematikçiler bilir ne demek istediğimi. Ve dört tarafını gösterdik. Şimdi gel. Mutfağı buradan da çıkılıyor, giriliyor, iniliyor. Kaç dakikadır çekiyoruz Can?
6. 6 da bazen TikTok'a da attığımız oluyor. TikTok'ta 10 dakika alıyor. Ve buradan geldik arkadaşlar. Bu da çoluk çocukların bir şeyini atmışlar buraya. Deniz neyi çocuklar oynuyor işte, neyse. Merhaba ev dedik. Gel benim olduğum yere. Gel benim olduğum yere. Biraz soğuk su içtik. Seste bir şey olmuş. O yüzden kusura bakmayın. Merhaba ev dedik. 4 kapaklı bir tane vestiyer, portmanto adına ne dersek diyelim. Böyle bir portmantomuz var. Kalorifer petekleri de takılı. Bu taraf nereye gidiyor? Burada bir oda var. Evet. Orada bir oda var. Bu taraf mutfak ve petekler de takılı arkadaşlar. Sürgülü kapı, 4 sürgü var böyle terasa çıkıyor. Az önce gösterdiğimiz terasa çıkıyor. Kliması da takılı. 7 milyon 200 bin Türk lirası. Hiçbir şey kelepir demiyorum. Hiçbir şey ucuz demiyorum. Ancak yani şu anda bu cazip olduğu için ben de ilgi çeksin diye yani veya söylüyorum. Bu rakamlarda bir şey istiyorsanız emsallere bakmadan da karar vermeyin. Güvenli site, çoluk çocuğunuz kalır, eşiniz kalır, ne olursa güvenli bir yerdesiniz arkadaşlar. Aidatları biraz kaçtı? Biraz yüksek aidatları. Yani sanırsam 25 bin lira falan yılda. Evet. Bu salonu özetledik. Salonun bir tam bir yarım panel kapısı var. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Bu kolada da glikoliz var ya. Glikoliz. Onu da bazen ihtiyaç duyuyoruz. Bu lamba takılı değil arkadaşlar. İşte daha önce sunmuştum. Bu suikast silahı da var burada. Bir abiye söylemiştim diyor, suikast silahı dediğin evi ziyaret ettim. Burası buzdolabı arkadaşlar. Evye, bulaşık, ocak, dablumbazı takılı. Evet, burası da ne diyor? Burada mikrodalga ve buradan da dışarı çıkılıyor. Şimdi geri gidelim, odayı gösterelim. Bu petek arkadaşlar, petek hepsinde takılı. Salonda klima vardı, burada da var. Evet. Yani bu klimalar, bu petekler, hani paylaşımları görüyorsunuz. Ben yapıyorum, başkaları yapıyor, başkaları yapıyor. Artık tek ülkemizde değil. Ben bir bakıyorum Almanlar, Ruslar, İngilizler, onlar da hepsi artık YouTube'a bakıyorlar, ediyorlar, paylaşıyorlar. O yüzden bakın, siz karar verin. Yani petekler takılı, klimalar takılı, güvenlikli. Altta oda var. Salon mutfağından ayrı. Lokasyon iyi. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim arkadaşlar? Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Altınkum'a sanırsam 3,5 kilometre.
Efendime söyleyeyim, en yakın denize 1,5 kilometre mi? Öyle değerlendirebiliriz. Bu da merdiven kovası. Merdiven kovası da bu. Petekler burada ve gel bu odaya bakalım. Bu odada ne var arkadaşlar? Bu odada bir banyo var, bir de giyinme kabini var. Yerler ahşap desenli, kalın etli parkeler. Evet. İkinci oda etti. Zeminde bir oda vardı. Yaşlılık var, bir şeyler bir şeyler insan başına gelir. Düşmez kalkmaz bir Allah. Balkonu göster. Bütün odalarda klima var. Yani eli ayağı düzgün klimalar, petekler işte bu hale gelene kadar bir şeyler oluyor. İlgili arkadaşlar böyle de yol alabilirsiniz. Havuzumuz burada. Bir böyle tara. Böyle bir tara. Taradan 7 milyon 200 sembolik sembolik bir pazarlığı var. Oda daha bitmedi ve gel taradıysan. Bu da giyinme odası diyebiliriz. Çünkü bağımsız bir yer. Bu tarafta işte iki sütun gibi iki göz yapmışlar. Bu beyefendinin bunun tam paraleli karşısında iki tane aynısında var. Bu kapının hemen arkasında bu giyinme odası diyelim. Evet, kapısı da camlı ve banyomuz da burada arkadaşlar. Bu etti ikinci banyo diyebilir miyiz? Bakın buraya da petek takmış. Aşağıda banyo değil de bile çok amaçlı kullanılır aşağısı. Banyo da olur. Ama biz diyelim ki birinci banyo. Üç de diyebiliriz. Bir tane gösterdikten sonra. Bakın. Burada da bir tane var. Evet. İki banyo demek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Aşağıdaki banyo desek de olur, demesek de olur. Ve bu da genel banyomuz arkadaşlar. Döndük. Üçüncü oda. Petekler, klimalar hepsi takılı. Krediye de uygun. Öyle krediler %100'ü kullanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Ve üçüncü oda değil mi bu? Üçüncü odamız bu. Şimdi döndük, döndük. Döndük, döndük. Vardık, geldik dördüncü odamıza. Bu boya rengi çok güzel olmuş. Bazen çok cafcaflı renkler oluyor. Rahatsız edici renkler. Bunlar ağır. Ve panjuru niye açmamışız? Karanlık çökecek. Evet, kilitliymiş. Heh. Kapı açıkmış. Ben de üşütmüşüm ya. Kendimden geçmişim. Ben böyle çekiyorum, mekiyorum. Yoruyorum kendimi. Aha, buradan da terası andıracak geniş bir balkon var. Bir balkon. Sevgili arkadaşlar, burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.